Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerden en çok istek alan kat kat çıtır çıtır tepsi böreği tarifiyle geldim. İster kahvaltı yapın, isterseniz çay saatlerinizde yapın, isterseniz fazla fazla yapıp derin dondurucuya atın. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel böreği nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Böreğin hamuru için yoğurma kasesinin içerisine 1 çay bardağı su, 1 çay bardağı yoğurt ve 1 çay bardağı süt ekliyorum. Sütün ardından 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve bir adet yumurtanın beyazını hamurun içerisine, sarısını da daha sonra böreğin yüzüne sürmek için ayırıyorum. Yumurtanın ardından 2 yemek kaşığı elma sirkesi ekliyorum ve çırpma teliyle güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ben elma sirkesi kullandım ama hiç fark etmez. İsterseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Bütün sıvı malzemeleri ekledikten sonra yoğurma kasesinin içerisine biraz un ekledim ve eklediğim unun içerisine bir paket kabartma tozu ve bir tatlı kaşığı tuzu ekleyip hamuru yoğurmaya başlıyorum. Ben hamur için toplamda klasik su bardağı ile 5,5 su bardağı un kullandım. Ama her zaman söylediğim gibi unun kalitesine göre, markasına göre değişiklik gösterebiliyor. Lütfen kontrollü ekleyelim. Hamuru yoğurma kasesinin içerisine biraz toparladıktan sonra unladığım masanın üzerine alıyorum. Ve burada da yaklaşık 1-2 dakika kadar yoğurduktan sonra hiç bekleme yapmadan bezelere bölüyorum. Hazırladığım hamurdan toplamda 10 eşit beze yapıyorum. Bütün bezeleri aynı şekilde yuvarladıktan sonra unladığım bir tepsinin içerisine alıyorum ve bezeleri tepsinin içerisine aldıktan sonra üzerine biraz un serpip ve üzerine bir poşet kapatıyorum ve daha rahat açılması için yarım saat kadar dinlenmeye alıyorum.
Hamur dinlenirken ben de bu arada böreğin iç harcını hazırlıyorum. Böreğin iç harcı için uygun bir tavanın içerisine 400 gram kıymayı ekleyip kavurmaya başlıyorum. Benim kullandığım kıyma yağlı olduğu için iç harcını hazırlarken hiç yağ eklemedim. Eğer sizin kullandığınız kıyma yağlı değilse 3 yemek kaşığı yağ ekleyebilirsiniz. Kavrulan kıymanın içerisine bir adet yeşil biber ve bir adet kırmızı biberi de ekleyip şöyle biraz kavurduktan sonra 3 adet orta boy yemeklik doğradım kuru soğanı ekliyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Eklediğim soğan da kavrulduktan sonra baharatlarını ekliyorum. Kullandığım baharatlar 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı toz biber, 1 çay kaşığı karabiber ve yeteri kadar tuz da ekleyip baharatlarla birlikte de şöyle biraz kavurduktan sonra iç harcımız da bu şekilde hazır. Ocaktan alıp soğumaya bırakıyorum. Evet, yaklaşık yarım saat kadar dinlendirdiğim bezeleri un ve nişasta karışımı ile açmaya başlıyorum. Yufkaları açtığımız unun içerisine nişasta katmamızın nedeni böreklerimize ekstra çıtırlık sağlıyor. Eğer siz çok çıtır börek istemiyorsanız sadece unla da açabilirsiniz. Ama çok çıtır börek seviyorsanız sadece nişastayla da açabilirsiniz. İnce ve büyük yufkalar açmak istiyorsanız elinizden geldiği kadar şekline, yırtılmasına takılmadan hızlı açmaya çalışın. Eğer ki yavaş açarsanız yufkalarınızın kenarları pul pul dökülür ve kesinlikle büyüme yapmaz. Evet, açtığım hamur istediğim büyüklüğe geldikten sonra yedek oklavama sarıp kaldırıyorum. Eğer sizin yedek oklavanız yoksa yufkayı katlayıp bir kenara alıp diğer bezelerinizi açabilirsiniz. Eğer benim yaptığım gibi yedek oklavaya sarıp kaldırmıyorsanız katlamadan önce üzerine biraz un ve nişasta karışımından serpin ki yapışma olmasın. Ve katlayıp bir kenara aldığınız yufkaların üzerine mutlaka örtün ki kuruma yapabilir. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Eğer isterseniz bu böreğin hamurunu akşamdan hazırlayıp bezelere böldükten sonra dolapta bekletebilirsiniz. Sabah da kalkıp kalan işlemlerine devam edebilirsiniz. Gerçekten dinlenen hamur daha güzel açılır ve sizi kesinlikle hiç yormaz.
Evet, size saniyeler içerisinde yufkanın ne kadar incecik tül gibi açıldığını yakından da göstermek istiyorum. Evet, 4 yufkayı da aynı şekilde açıp yedek oklavama sarıp kaldırdıktan sonra 5. yufkayı da açıp masanın üzerinde bir kenara topluyorum. Ve daha sonra erittiğim 100 gram tereyağının içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekleyip öncelikle böreği yapacağım tepsinin altını yağlıyorum. Tepsiyi yağladıktan sonra masanın üzerindeki yufkayı tepsinin içerisine seriyorum. Ve daha sonra elimle şöyle güzel bir şekilde düzelttikten sonra bir fırça yardımı ile yufkanın her tarafını yağlıyorum. Daha sonra yedek oklavaya sarıp kaldırdığım yufkalardan bir tanesini tepsinin içerisine bu şekilde videoda izlediğiniz gibi seriyorum. Her yufkayı tepsiye serdikten sonra şöyle elimle biraz düzelttikten sonra mutlaka her tarafını yağlıyorum. Yedek oklavaya sarıp kaldırdığım 5 yufkayı da aynı şekilde tepsinin içerisine seriyorum ve aralarını mutlaka yağlıyorum. Açtığımız yufkaları tepsinin içerisine dizerken, oklavadan çıkartırken sanki zikzak çizer gibi öyle yufkaları serelim. Evet, 5 yufkayı da aynı şekilde tepsinin içerisine serip aralarını yağladıktan sonra hazırladığım iç harcından seriyorum ve kaşığın tersiyle iç harcını her tarafına yayıyorum.
İç harcının ardından tepsinin dışına taşan yufkaları da tepsinin içerisine doğru düzeltiyorum. Ve elimle şöyle biraz düzelttikten sonra fırçayla üzerinin her tarafını yağladıktan sonra bir kenara alıyorum ve kalan beşli bezeyi de aynı şekilde açıyorum. Evet, siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Sizlerden çok sayıda yorum alıyorum. Fatoş Hanım, neden abonelik ücretli mi ücretsiz mi hiç belirtmiyorsunuz. Abonelik tamamen ücretsiz. Evet, kalan 5 bezeyi de aynı şekilde açıp tepsinin içerisine serdikten sonra şöyle elimle biraz düzeltiyorum ve kalan tereyağından biraz fırça yardımı ile üzerine sürüyorum. Ve daha sonra ayırdığım yumurta sarısının içerisine kalan tereyağı ve bir yemek kaşığı sütü de ekleyip bir fırça yardımı ile böreğin her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Yumurta sarısını da sürdükten sonra dilimlere bölüyorum. İstediğiniz büyüklükte dilimlere bölebilirsiniz. Eğer isterseniz bu böreği bu şekilde hazırlayıp derin dondurucuda saklayabilirsiniz ve istediğiniz zaman çıkartıp buzu çözülmeden daha önceden ısıtılmamış 170 derecelik fırında pişirebilirsiniz. Evet, dilimlere de böldükten sonra daha önceden ısıttığım 170 derecelik fırında kızarana kadar pişiriyorum. Evet, benim fırınımda 170 derecede 40 dakika fansız, 10 dakikada fanlı bir şekilde toplamda 50 dakikada istediğim gibi pişti. Sizin de gördüğünüz gibi böreğimiz nefis gözüküyor.
İnanın börek henüz çok sıcak ama çekimi bitirmem gerekiyordu. Elimden geldiği kadar size iç dokusunda ne kadar çıtır olduğunu da göstermeye çalışıyorum. Videolarımda kullandığım bütün malzemeleri açıklama kısmına ekliyorum ve kullandığım un da sizlerden çok soruluyor. Açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Umarım beğenip sıkılmadan izlemişsinizdir. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.